Neredeyiz? Bebek sırtlarındayız. Sırtlarında Ferit abimizle beraber istavritteyiz. Evet, Ferit abim de burada. Şu anda istavritimizi aldık. İstavritimizi aldık. Birazdan ileri şuraya Çinokop'a doğru gideceğiz. Şu anda Çinokop'ta bir tane oltamız var. İki tane oltamız istavritte. Yatlar falan geziyor. E bizim de yatımız bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir ön kameraya çevirelim. Ön kameraya çevirelim. Manzarayı da görün. Eyvallah Ali Kaptan. Teşekkürler. Şimdi ön tarafa geçiyoruz. Ön taraftan ee, şeyi izlersiniz. Bebek sırtlarını. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara var. Mis gibi. İstavritimizi aldık. Şöyle.
Hava da güzel.
Hava da güzel. Şartlar güzel. İnşallah çinekopumuzu da alacağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi Bebek sırtlarındayız. Neredeyiz? Yatımızdayız. Evet. Bot yattayız. Şöyle bir ortamı da size göstereyim. Şöyle çekelim. Evet. Şu an Boğaz'dayız. Bebek'te. Gördüğünüz gibi mis gibi bir manzara var. Çok güzel. Bebek sırtlarındayız. Evet, istavrit kes. Şöyle biraz istavritimiz vardı. Bak şöyle biraz istavritimizi aldık. İstavritimizi aldık. Şimdi şu bölgedeki şöyle şu bölgedeki, evet, Ağaçyan bölgesindeki meraya gideceğiz. Orada çinokop için döneceğiz. üç dört tane çinokopumuzu yedirdik. Pardon, istavritimizi yedirdik. İstavritler gitti. Besledik. Şimdi inşallah Çinokop'a deneyeceğiz. İkindi okunuyor. İkindiyi kılalım. İkinden sonra çıkacağız. Takip etmek isteyen arkadaşlar devam edebilir. Yayınımızı takip edin. Birazdan bakalım çinokop falan var mı? Herkese şöyle bir çevirelim. Evet, kamerayı bir çevirelim. Evet, şimdilik herkese hoşça kalın. Bizimle kalın birazdan.